Konumuz Mavi Vatan. Doğu Akdeniz'de yaşananları konuşacağız. S-400'ler özelinde yaşananları konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri ve İran gerilimini konuşacağız ama tüm bunların ötesinde şehidimiz var. Onu da konuşacağız. Konuğumuz güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar. Mete Yarar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Önce şehidimiz var.
Evet.
Çok sıcak bir haber bu. İdlib'de değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Orada bir çatışma ortamı var mıydı şimdi? Neden böyle bir haber geldi acaba?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında sabahtan beri bizim İdlib'de biliyorsunuz güvenli bölgeyi sağlamak adına, oradaki yaşayan insanları saldırıdan korumak adına Astana sürecinde alınan bir sürecin sonunda orada biz 12 tane gözlem noktası kurmuştuk.
Hı hı.
Onun tam karşısında Rusların ve İranların gözlem noktaları vardı. Bu 10 nolu gözlem noktasına sabahtan beri top atışlarıyla bir saldırı vardı. En son yeni yapılan, bir saat öncesinde yapılan saldırı sonucunda maalesef şu anda gelen haberlere göre bir askerimiz şehit, 3 askerimiz de maalesef yaralı.
Hı hı.
Ve hani bu bir rastlantı değil, aynı noktaya ardı ardına kesilmeden uzun süreli bir atış bu. Muhtemelen silahlı kuvvetler başlangıç andan itibaren karşılığını verdi. Ama kesilmemesi ve karşı tarafın buna devam ediyor olmuş olması başka bir anlam ifade eder.
Hı hı.
O yüzden de hem biliyorsun birkaç gün önce de yine bu bölgeye yakın yukarıdaki bir bölgeden, Tel Rıfat bölgesinden yine bir saldırı olmuştu. Bir askerimiz şehit olup 5 askerimiz de yaralanmıştı. Silahlı kuvvetler 3 günden beri bölgeye ciddi bir yığınaklanma yaptı. Özellikle Çoban Bey'den giriş yapan çok ciddi askerlerimize ve komando sevkiyatı gerçekleştirildi.
Hı hı.
Oraya yeni birlikler gönderildi. Bu gece biraz uzun olacak.
Sıcak mı?
Bu akşam uzun olacak.
Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması var resmi internet sitesinden. 10 numaralı gözlem noktamıza bugün kasıtlı olduğu değerlendirilen top havan atışlarıyla saldırılar gerçekleştirilmiştir diyor.
Yani hiç bak okumadım. Hiç okumadım yani bu haberi okumadım ama hani şöyle bir şey söyleme şansları yok.
Okumadınız, evet.
Yani bir defa olmadı, iki defa olmadı. Bilerek ve isteyerek özellikle askerlerimizin lojistik anlamda değişim yaptıkları malzeme sevkiyatını yapıldığında dışarı çıkan araçlara bir saldırı yapıldı. İlk başlangıç o andan başlamıştı ve kesilmeden de hem havan hem de topçu atışlarıyla bu devam ediyor. Çünkü şimdi bazı atışlar vardır.
Bunların diyebilirsiniz ki işte kaydı, herhangi bir yere yapmadık diyebilirsiniz ama topçu atışları ve havan atışları koordinat alarak atış yapılır ve o atışlar daha sonra düzeltmesi de kendisine göre veriyorsa aslında içinde kasıt da barındırır. Bölgede silahlı kuvvetlerin hangi atışın nereden yapıldığının tespit eden atış radarları var. Yani bölgede havan veya bir top atışı yapıldığında hangi noktada atış yapıldığını koordinatlarını üst tarafa bildirebiliyor. Ve o nokta atış yapılan yere silahlı kuvvetler fırtına obüsleriyle veya bölgede bulunan diğer atış destek vasıtalarıyla atış yapılabiliyor. Ama bugüne kadarki en uzun süren özellikle rejimin bir noktamıza en büyük saldırısı bu.
Esad rejiminin bir noktamıza uzun süreli
Tabii tabii. Bir noktamıza bugüne kadar uzun süreli, yani oldu işte 2 saat oldu, yarım saat oldu. Bu şekilde işte 4 top mermisi düştü, 5 top mermisi düştü. Ama ben sabahtan beri takip ediyorum. Çok uzun bir periyotta bu atışlara devam ediyorlar.
Şimdi bunun arka planını ve neden olduğunu soracağım. Birazdan sorayım bunu çünkü konularla hepsi birbirine bağlantılı olduğu için.
Yani başımız sağ olsun diyelim.
Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet.
Yakınlarına başsağlığı, hepimize başsağlığı dilemiş olalım. İdlib'de bir askerimiz maalesef şehit oldu. Şimdi neden Esad rejimi bunu yaptı? Birazdan konuşalım bunu deriz. Şimdi konu çok. Konu çok da birikti. Hem Doğu Akdeniz'de yaşananlar hem S-400 özelinde yaşananlar ama bir de sorumuz var. Mete Yarar'ın 3 kitabını hediye edeceğiz. O sorumuzu da arkadaşlarımız verecekler şimdi. S-400'ün bir bataryasında kaç füze vardır diyoruz değil mi Mete Yarar? S-400'ün bir bataryasında kaç füze vardır? Instagram'da benim son fotoğrafımın, paylaştığım son fotoğrafımın altına cevabı yazabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter'dan da Mavi Vatan etiketiyle yazabilirsiniz. O kitabımızı vereceğiz. Mete Yarar'ın 3 kitabını vereceğiz. Aynı zamanda buradan tabii yeni kitaplar da çıkıyor. Zaman zaman buradan tanıtıyoruz. Onu ben hemen şöyle bir hatırlatayım. Dostumuz Bülent Yar'ın çıkarmış olduğu bir kitap var. Kader Gayrete Aşıktır. Aslında tam da Türkiye'nin de şu günlerde neler yapması gerektiğini anlatacak türden bir kitap ismi. Kader Gayrete Aşıktır. Hürriyet kitaptan çıkmış. Tavsiye edelim. Belki ilerleyen dakikalarda bu kitapla ilgili de sizlere bir sürpriz yapabiliriz. O yüzden önümde burada 5 tane kitap duruyor. Onu da söyleyeyim. Birazdan onunla ilgili de bir sürprizimiz olacak. Şimdi Mete Yarar, Ne Var Ne Yok'un daimi yorumcusun ve geldiğinde burada Doğu Akdeniz'de sondaja giden gemilerimizi konuştuk. Ne zaman doğalgaz, petrol çıkaracağımızı konuştuk. S-400 mevzularının ilk başladığı günlerden itibaren gelinen nokta yavaş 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 geldi ve artık teslimata kadar geldik. Bugün Rusya diyor ki %99'u bitmiştir. Teslimat, yani hazırlığın artık teslimata geçilecektir diyor. Amerika'da Hakan Atilla davası ile ilgili çok şeyler konuştuk, çok şeyler söyledin ve özellikle Brunson krizinin ardından sen burada çok fazla da yaptırımların Türkiye'ye yapılmayacağını söylemiştin. Öyle de oldu. Hakan Atilla Temmuz ayında tahliye edilecek. Gelinen noktaya baktığımızda yavaş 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 ilerleyen ilerleyen bir süreç var. Hem Doğu Akdeniz'de hem S-400'de hem Amerika-İran geriliminde de burada çok şeylerden bahsettin. Aslında şöyle geriden alacak olursak, 1-2 yıl geriden alacak olursak konuştuklarımızın artık galiba dananın kuyruğunun kopacağı yere geldik. 2 seneden beri bugüne kadar ne var ne yok da masaya yatırdığımız birçok şeyin artık final yapacağı yere geldik. Şimdi ne olacak Mete Yarar? Hem Türkiye özelinde hem de dünya.
Yani istersen dünya üzerinden başlayayım. Türkiye onun içerisinde bir paydaş çünkü. Ne yap ya da ne çekiyorsak bu etrafımızdaki paydaşlar üzerinden çekiyoruz, öyle söyleyelim. Dolaylı veya direkt etkisini kendi üzerimizde yaşıyoruz. Bir şeyi daha unutmayalım. Bu hafta Filistin'in kaderini belirleyecek bir toplantı vardı biliyorsun.
Evet.
Ve bu toplantıda Filistin ve ona katılmayan ülkeler haricindekiler Filistin'in olmadığı bir yerde Filistin'in kaderini belirlediler. Ve belirlemeye çalışıyorlar. Yani Filistin artık olacak mı olmayacak mı? Filistin bir yere taşınacak mı taşınmayacak mısının sorunu konuşuyoruz. Sana bu tarihler hangi tarihleri hatırlatıyor?
100 yıl öncesinde mi?
Yaklaşık 100 yıl öncesini hatırlatıyor. İran 100 yıl öncesini hatırlatıyor. Akdeniz'deki paylaşım 100 yıl öncesini hatırlatıyor. Ege adaları 12 ada olaylarının başladığı tarih 100 yıl öncesini anlatıyor. Arkadaşlar varsa onlarla bir şu haritayla bir başlayalım. O harita neydi de biz bugün neyi konuşuyoruz da devam edelim. Hani bir Sykes-Picot haritası vermiştim ben arkadaşlara.
Evet.
Çok daha ayrıntılı bir haritaydı.
Ben şimdi onu söyleyeceğim. 6 numara arkadaşlar, değil mi?
Evet, 6 numara. Bir onu koyalım.
6 numara.
Oradan da başlayalım.
Başlayalım.
Aslında biz Sykes-Picot bitmiş mi, bitmemiş mi bir görelim ya.
Kalkalım mı ayağa Mete Yarar?
Olur olur tabii ki, tabii ki.
Kalkalım.
Tabii.
Çok daha iyi olur. İzleyicilerimiz görür. Çünkü ben yayından önce bu haritayı ilk kez gördüm ve şaşırdım.
Her şey aynı mı olur?
<laughs> Şöyle söyleyelim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Mete Yarar. Çok şıksın.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Onun bir sebebi var, onu da söyleyelim. Kardeşimle beraber şuna karar verdik. Artık burada değil de sahada Olmaya ve onun işareti olarak da saha kıyafetlerini.
Sahada olacağız. Evet, çok güzel.
Bir dahakine sen de böyle olacaksın.
Ben de bir sonrakine böyle geleceğim.
O yüzden hani şey yapmayalım.
<laughs>
Artık arazi kıyafetleriyle olacağız. Bundan sonra nerede sıcak bir olay varsa veya bir şeyi anlatmak istiyorsak oraya gidip oradan anlatmaya çalışacağız.
Evet.
O da ayrıyeten hani sizin programın şansı olacak.
Yani yeni sezona çok fazla sürprizimiz var. Direkt sıcak noktalarda olacağız.
İnşallah.
Bir bakmışsınız Doğu Akdeniz'deyiz. Bir bakmışsınız Suriye'deyiz. O yüzden yeni sezona dair çok güzel programlar yapacağız.
Şöyle söyleyelim. Şu haritaya baktığımızda hani Sykes-Picot bitti mi diye çok konuşuyoruz. İşte 100 yılın sonunda işte 2000'li 20'li yıllarda bu biten anlaşmanın yenisi uygulanacak mı? Bu 100 yıllık bir anlaşma var mı? Bir sürü dedikodular, bir sürü komplolar vardı.
Hep böyle dedikodular vardır. Evet, 2023'te sona eriyor.
Evet, hepsi konuşuldu, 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 konuşuldu. Buyurun işte alın size Sykes-Picot. Ne farkı var?
1916 yılında yapılan anlaşmaydı.
Şurayı alın. Şuraya doğru birleştirin. Tabii şurası Türkiye toprakları. Şöyle birleştirin. Kim var burada şu anda?
Amerika.
Burada Fransa yazıyor. Şimdi kim var? Amerika var.
Amerika var.
Şuradan aşağı doğru bir hat oluşturmaya çalışıyorlar ve bu hat aslında oluştu. Şu andaki şu bölgede var. Bu Irak'tan başlanacak. İşte hep konuşuyorduk ya, Kürt bölgesel yönetimi, arkasından PYD'nin bölgesi ve içine İsrail'e kadar uzanan yeni bir boru hattı.
Hı hı.
Bu kuşak aynen böyle duruyor şu anda ve bu kuşak şu anda aşağı yukarı gerçekleştirildi. Denediler ve fiili anlamda hayata geçmiş durumda.
Evet.
Şuraya baktığında Bağdat ve İngiltere'nin kontrolü diyor. Evet, İngiltere bir işgal kuvveti olarak burada değil. Ama ne var? İngiltere'nin en güçlü olduğu yeri işaret ediyor. Basra.
Basra.
Basra. Yani hatırlayın, nereden hatırlarsınız?
Hala öyle.
Irak Savaşı sırasında 2003'te İngilizlerin kuvvetlerini getirdiği yer Şii bölgesi olan Basra'ydı.
Hı hı.
Yani ne var olmayan? Şu tarafa baktığında, şuraya baktığında İngilizlerin hakimiyet alanı olarak kurmaya çalıştıkları yerde isimler değişmiş durumda.
Evet.
Bugün Suudi Arabistan, İsrail ve diğerlerinin işbirliği yaptığı alan neresi? İşte burası.
Orası.
Alın arkadaşlar.
Tek olmayan nokta herhalde 100 yıl önce Adana, Maraş, Hatay, İskenderun Fransız işgalindeydi.
Şunu söyleyelim. Bunu denediler. Yani şu 15 Temmuz dahil olmak üzere, şurası barikatlar dönemi dahil olmak üzere denendi.
15 Temmuz. Doğru.
Denenmedi değil, sakın ha. Yani şu yanlışlığa hiç düşmeyelim. Yani bize hiçbir şey yapmadılar falan gibi değil. Şurası barikatlar dönemindeki bölüm.
2015 barikatlar, 2016 darbe, tam da anlaşmadan hakikaten 100 sene sonra.
Darbe. Ve hepsi aynı tarihlere denk geliyor. Amerika'nın bölgeye gelmesi, DAEŞ'in gelmesi hep aşağı yukarı aynı. Ben komplo teorisi olarak söylemiyorum. Yani hayatın gerçeği varsa artık buna komplo teorisi diyemezsiniz. Bu hayatın gerçeği işte. Bugün böyle bir tabloyu biz burada görüyoruz. Ama bu haritayı 100 yıl önceki haliyle bunu şimdiki haritaya doğru çevirin. Birebir neredeyse aynı olduğunu göreceksiniz. Hiç değişmedi.
Evet.
Yani bu haritayla başlamamın sebebi şuydu. Sen bana dedin ya hani neler oluyor, dananın kuyruğu nasıl kopacak dediğin yer aslında dananın kuyruğu kopuyor. Hem burada kopuyor, bakın hem Kıbrıs'ta kopuyor, hem de bu havzada kopuyor.
Doğu Akdeniz.
100 yıl önce de burada kopmuştu, şimdi de kopuyor. Aradaki farkı şöyle söyleyelim. Bazen şurada bir hata yapıyoruz. İşte beka tartışması açılan bir dönem vardı hatırlarsın. Seçim zamanında da çok gündeme gelmişti.
Evet.
Ben tabii bu beka tartışmasını anlatırken veya konuşurken bir seçime endeksi değil, hayatın bekası anlamında anlatmaya çalışmıştım. İşte bugün geldik.
Türkiye'nin her zaman beka sorunu var.
Yani şimdi şöyle bir şey mi oldu? Yani Türkiye seçime giderken buradaki bütün sorunlar, ya bir bekleyelim ya bir Türkiye bir seçim yapıyor. Ondan sonra biz tekrar devam edelim falan gibi bir şey olmadı. Doğu Akdeniz'deki anlaşmalar, Doğu Akdeniz'deki tatbikatlar, Doğu Akdeniz'deki bütün paylaşımlar, sondaj çalışmaları devam etti. Yani Türkiye'nin aleyhine çıkartacak olan bütün yasalar çıkartıldı. Bu 3 ayda 4 ayda neler değişti anlatamam size yani. Burada Filistin'in pozisyonu, bölgedeki ülkeler, İran'a yapılan ambargo, İran'a Hürmüz'de yaşanan, işte Basra Körfezi'nde yaşanan sorunlar, olaylar baktığında hiçbir şey durmadı.
Yüzyılın anlaşması.
Bütün akışıyla devam ediyor ve muazzam bir hızla devam ediyor. Hani 100 yıl öncesinde ya kardeşim bu kadar şey nasıl yaşanmış 3-4 senede? İşte Birinci Dünya Savaşı öncesine bak. Nasıl yaşanmış, bu kadar hızlı yaşanmış dediklerimizin
Ki Birinci Dünya Savaşı'na giderken askerler şunu düşünüyormuş. Ya herhalde 15 güne döneriz diyorlarmış. Böyle bir hava varmış. Ve 3-4 yılda dünyanın tamamen şeklinin değiştiği bir savaş.
işte 4 senedir 5 senedir dünyanın akışına baktığında aslında o dönemle bu dönem arasında çok da fazla bir fark olduğunu söyleyemeyiz.
Yani yeni bir savaşın ortasında mıyız yoksa başlangıcında mıyız acaba?
Ya ben hep söylüyorum, aslında bir savaşı yaşıyoruz. Çünkü bu tür çatışmaların başlangıcı kendi içinde önce istihbarat savaşlarıyla başlar, sonra ticaret savaşlarına döner, arkasından ambargolarla devam eder, arkasından küçük konvansiyonel çatışmalarla ısınır.
Ve arkasından kamplaşmalar başlar ve çatışmalar yoğunlaşır. Bu bir süreçtir. Biz zaten bunu şu anda hani kanserin 4 evresi vardır ya.
Evet.
Biz şu anda aslında bu evrelerin ikincisinden bitip üçüncüsüne geçmek üzereyiz. 2'den 3'e geçiyoruz.
Paklar da yavaş yavaş belli olmaya başlıyor.
Evet, paklar da beraber oluyor. Yavaş yavaş küçük küçük konvansiyonel çatışmalar da başlamaya başladı. İkinci aşamada istihbarat savaşları sonucunda isyanlar, misyanlar çıkartılmaya başlamıştı. Hatırlayın, bize doğru getirin. Bizim Birinci Dünya Savaşı sırasında Doğu'da Ermeni isyanları ve diğer isyanların çıktığı tarihlere ve diğerlerine bakın. Aynı şeylerin bugün versiyonlarını düşünün. Bu İran için de geçerli, bu Irak için de geçerli, Suriye için de geçerli. Bu böyle başladı ve böyle devam ediyor. Yani bu üçüncü evresi dediğimiz 2'den 3'e doğru geçtiğimiz bir evreyi konuşuyoruz.